Evet. Evet, başladın. Sağ ayak, sol ayak. Evet, iade. Hop. Evet, devam. Evet, devam. Evet, devam. Evet, güzel. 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 Evet. Çıktın. Kolları çevirerek gittin önde. Evet. Ferhat döndün oradan. Tempoyu açtın oğlum. Evet, hemen geldin tekrar. Hop. Ayak içi. Aferin. Evet. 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 Gittin. Arkada çevirdin. Devam. Giderken tempon düşük Ferhat. Düşürebilirsin. Evet, geldin, açtın hafiften. Evet Ferhat, tekrar girdi. Hop. Hop. Evet, hop. Evet, hop. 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 Evet, çıktın. Kollar yanda. Kollar yanda. Yanda. Evet, devam, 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 devam. Devam, dinlendir. Evet, yukarıya aşağı aldın. Evet. Evet, devam. Evet, tekrar girdin. Seken top. Evet, girdin. Hop. Evet. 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 Güzel. Evet, gittin. Evet, devam ettin. Yukarı aşağı aldın kollarını. Evet, devam. Aferin oğlum. Gayet güzel. Evet, geldin Ferhat. Evet, tekrar seken top. Girdin. Evet, güzel. Aferin. Evet. Evet. Güzel. Evet. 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 Evet, çıktı Ferhat. Kollar yanda. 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 Ferhat yan dönüyorsun. Yan. Evet, işte o şekilde. Evet, güzel. Geldin oğlum. Evet, şimdi top düşmüyor. Devam. Evet. Hop. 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 Devam. Sol. Gittin. Diğer tarafa döndün. Ferhat, vücudunu çevirdin. Evet. Aferin oğlum sana. Evet Ferhat. Öne arkaya girdin. Pas. Evet. Girdin. Evet, sağ. Gittin. Sağ. Geldin. Sol. Geldin. Sol. Geldin. Sağ. Gittin. Sağ. Evet. Sol. Sol. Sağ. Sağ. Sol. Sol. Sağ. Sağ.
Sol. Sol. Sağ. Sağ. Evet, gittin. Ayakları arkada çekiyorsun. Evet oğlum, aferin sana. Aferin. Evet, açtın temponu aslanım. Evet, bravo. Çok iyi oldu. Evet, devam. Girdin. Evet, sağ. Hayır. Evet, girdin. Sağ. Sol. Sol. Sağ. Sağ. Sol. Sol. Sağ. Sağ. Sol. Sol. Sağ. Sağ. Sol. Sol. Evet. Gittin. Dizler yukarıda. Aferin aslanım sana. Bravo. Bravo oğlum. Evet. Dayan. Az kaldı. Haydi. Evet. Tekrar girdin çıktın pas. Evet. Hop. Hop. Sol. Sol. Sağ. Sağ. Sol. Sol. Sağ. Sağ. Sol. Sol. İçeride çektin. Haydi bakalım. Aferin oğlum sana. Aferin aslanım sana. Bravo Ferhat. Evet, geldin. Evet, bu sefer seken topu iade ediyorsun. Evet, hop. Sağ. Evet, sol. Sol. Sağ. Sağ. Evet, aferin aslanım sana. Güzel. Evet, seken top. Güzel. Hop, gitti. Haydi, daha kontrollü. Evet yavrum. Evet aslanım. Evet. <clears throat> Evet oğlum. Evet. Evet. Aferin. Aferin oğlum sana. Devam. Evet. Şimdi yanlara attın ayakları. Evet. Bravo Ferhat. Bravo Ferhat. Bravo oğlum. Evet. Açtın temponu, geldin. Aferin. Şimdi bir tur jog. Haydi bakalım. Bravo sana. Aferin aslanım. Evet. Hazır. Evet, sol. Girdi. Evet, girdi. Girdi. Aferin. Al pozisyonunu. Evet. Al pozisyonunu. Aferin. Al pozisyonunu. Aferin. Al pozisyonunu. Güzel. Ters ayak oldu. Evet. Ters ayak. Evet. Girdin. Devam. Hop. Devam. Girdin. Devam. Geldin. Devam. Hop. Devam. Aferin aslanım. Güzel. Hop. Devam. Hop. Devam. Hop. Aferin. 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 Girdin. Evet. Pozisyonunu al. Yüzüm bana dönsün. Evet. Evet. Güzel. Gayet iyi. Aferin. Güzel. Evet oğlum. Devam. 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 Aferin. Evet. Bir tane ben atladım. Evet. Devam. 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 Kesme. Kesme.
Kesmek yok. Evet. Kesme. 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 Kesme oğlum. Kesme aslanım. Evet. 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 Son. Evet, dinlendin. Aferin. Açma germe yap. Evet. Evet, hop. Geldi. Geldi. Aferin. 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 Evet, devam aslanım. Devam aslanım. Devam. Hadi bakalım, devam. Devam. Hop. Evet, yükseldin. Vurdun. Hemen geldin. Evet, tekrar. Evet. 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 Evet, adamdan kurtul. Adamın yanına çık. Evet. Çık adamın yanına. Çık adamın yanına. Evet, hop. Evet, yüksel. Evet, hemen geldin. Evet, hop. Evet. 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 Aferin. Hop. Kaçtın. Sıçra vur. Aferin, geldin. Evet, başla. Hop. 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 Hop.
Pardon.
Hop. Son. Evet, devam. Kaçma. Kaçma. Kaçma demedim. Kaçma. Kaçma. Kaçma söylemedim. Evet, hop. Yüksel. Evet, dinlen. Aferin oğlum sana. Güzel. Açma germe. Evet. Evet, tekrar başlıyoruz. Haydi bakalım. Evet. Haydi bakalım. Evet. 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 Haydi Ferhat. Evet, haydi hop. Gittin. Vur kafayı. Evet. Geldin. Hemen gittin. Evet, aferin sana. Hop. Evet. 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 Aferin. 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 Hop. Gittin. Kafa. Gel. Evet, oynadın. Evet, gittin. Gel. Evet. Aferin. Aferin. Güzel, devam. Haydi bakalım. Daha canlı, daha canlı toplar. Evet. Daha kuvvetli gelsin. Evet. Evet. Hop. Gittin. Gel. Vurdun. Haydi haydi yap müdahaleni. Evet, haydi gittin. Evet. Son. Evet. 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 Hop. Vurdun. Evet, geldin. Aferin, bravo.
Aferin Ferhat. Bir tur jog. Evet, başlıyoruz. Evet. Pozisyonunu al. Evet, al pozisyonunu. Evet. Sarı. Kırmızı. Mavi. Evet, al pozisyonunu. Aldın. Evet, beyaz. Hemen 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 kırmızı. Sarı. Evet, aldın pozisyonunu. Evet, devam. Sarı. Kırmızı. Mavi. Aldım pozisyonunu. Evet. Sarı. Beyaz. Kırmızı. Evet, dinlen, aferin oğlum. Dinlen. Evet, nefesten açma germeni yap. Zamanın var. Evet Ferhat. Evet, hazır. Hemen bir adım arkaya atıyorsun. At arkaya kendini. Evet, sarı. Evet, hemen gittin arkasına. Haydi git arkasına. Evet, gittin. Evet. Geldi kırmızı. Evet, hemen gittin arkasına. Hop, beyaz. Evet, beyaz nerede? Beyazı bu. Evet, gittin arkasına. Evet, geldin sarı. Evet, gittin arkasına. Hop, kırmızı. Evet, gittin arkasına. Hop, mavi. Mavi nerede? Evet, gittin arkasına. Hop, kırmızı. Evet. Gittin arkasına. Hop, sarı. Evet, aferin. Gittin arkasına. Hop, beyaz. Evet, devam. Evet, gittin mavi. Evet, gittin sarı. Evet, gittin. Kırmızı. Evet, bravo oğlum. Aferin, dinlen.
Her yerde attım.
Evet, dağıldı biraz. Evet, hazır. Evet. Hop, kırmızı. Evet. Hop, mavi. Evet. Hop, sarı. Evet. Hop, mavi. Hop, kırmızı. Hop, beyaz. Evet, mavi. Sarı. Kırmızı. Evet, bravo. Dinlen. Evet, yok. Bitti. Yeter. Evet, çıktı. Evet, jog yapıyorsun bir tur.